Selam gençler, yepyeni bir seriye başlıyoruz. Kendi eFootball ligimi kurdum ve bu video ile birlikte yeni bir heyecan başlıyor. Hangi takımlar var, kimler katıldı, kimler yarışacak, kurallar ne? Hepsi bu videoda olacak. Şimdi hızlıca ilk maçımıza geçelim gençler. Bana ilk fikstürde Eren çıktı. Eren'cim hoş geldin bu arada.
Hoş bulduk abi.
Nasıl gidiyor Eren? Heyecanlı mısın? İlk maçımızı yapacağız. Lig başlıyor.
Heyecanlıyım. Heyecanlıyım abi. Ligde çok büyük bir kozum var. Onu kullanmayı düşünüyorum.
Allah Allah. Bakalım o zaman. Evet gençler, şimdi maçımız başlıyor. Umarım ilk maçı galibiyetle başlarım diye düşünüyorum. Tabii Eren de bir o kadar da boş bir oyuncu değil. Sürekli yayınlarda zaten V S attığım bir kişi kendisi. Arada ben onu yeniyorum. O beni yeniyor. Çok kişiyle V S atıyoruz. Bunların için de gençler lütfen yayınlara gelmeyi unutmayın. V S yayınları yapıyoruz eFootball ile ilgili. Her gün her akşam saat sekizden sonra YouTube kanalımızda bizleri takip edebilirsiniz. Evet gençler, kolektifim şu an üç bin seksen bir. Ee, görmüş olduğunuz gibi üç bir üç üç e, dizilişiyle çıkıyorum rakibimin karşısına. Şöyle sizlere rakibimin kadrosunu da göstereyim. üç bin yüz altı kolektif gücü var. O da dört bir iki üç dizilişiyle sahaya çıkıyor. Görmüş olduğunuz gibi oyuncuları da burada. Evet, maç başlıyor. Evet gençler, sizin de önerebileceğiniz eğer e, diziliş varsa, oyuncu varsa lütfen yorum olarak yazın. İlerleyen videolarda bakarsınız, o oyuncuları transfer ederiz. Ve hatta bir paket açılımı yaparız. Güzel oyuncular çıkmasını bekliyoruz ama gençler bende var ya paket açılımında hiç şans yok ya. Evet, Dragon City ZITMIR maçı başlıyor.
Şans acaba başarılar abi.
Hadi bakalım. Ve ilk vuruş, maç başladı. Hadi aslanım benim. Hadi aslanım. Aldı. Sen oyuncu mu transfer ettin kendine? Sanki yeni oyuncular görüyor gibiyim.
Bir abi olabilir.
Bak sen, hazırlanmış. Hazırlanıp gelmiş. Sal oğlum. Hadi be Mbappe gel. Kylian Mbappe. Vinicius Junior. Kaleci Oliver Kahn. Evet. Atağı sol kanattan başlatacağız. Allah, araya girdi araya. Yeme yeme. Dakika on iki gençler, golü yedik.
Abi e, kusura bakma, orada biraz bir internet gitti de.
Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Evet gençler, görmüş olduğunuz gibi defansın hatasına bakın ya.
Ama abi internet
Böyle bir şey yok. Hop gençler. Santra vuruşuyla maç başladı. Güzel gidiyoruz abi. Takır takır gidiyoruz. Şöyle bir saldık mı araya? Salamadık araya ama aldık. Abi vurdurmadılar ya. David Villa. Üzüntülü şu an. Hocam korner değil mi?
Hakem maçı satmış hakem. Hakem maçı satmış arkadaşlar. Allah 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 Allah. Dalın oğlum, dalın oğlum. Güzel. Saldın oğlum. Hadi hızlı çıkıyoruz takım, hızlı çıkıyoruz. Foden girdi araya. Mbappe'ye baksana, Mbappe'yi durduramıyoruz. Oliver Kahn son anda kornere çeliyor topu. Dragon City korner atışı.
Djokovic.
Ön direkte aldık topu. Takım çık çık. Çıkın lan. Abi koşu koşmaya devam etsene. Oyuncuya bak, yavaş bak bak. Bak ya, Messi bizi bitirdi Messi ya. Yaptığın hataya bak Messi. Messi bu adam neyin nesi? Gençler, Messi mi Barış Alper mi?
<laughs>
Yoruma yazın bakalım. Ben Barış Alper diyorum. Abi salarsam tehlike.
Ben de Barış Alper abi.
Vur oğlum. Allah, çok bastık ya. Az bassaydık goldü. O rakipte de Oliver Kahn var. Bakayım şöyle bir. Abi güzel saldık da çok bastık ya. Yani top doksana gidecekken yüze gitti. Olabilir gençler. Rakip kaleyi küçültmüş. Yoksa o gol olabilirdi. Uyuma takım, uyuma. Aldık topu. Çok iyi. Sakin. Sakin abi. Oğlum oraya atmadım ben. Kaçırdık mı oyuncuyu? Kaçırdık mı oyuncuyu? Kaçıramadık. Gelişine yapıştır. Kaleci Oliver Kahn kornere çeliyor. Vinicius Junior aynı var ya, Davinson Sanchez'e benziyor tipi ya. Yani şurada güzel vurduk da Oliver Kahn tek eliyle topu kornere çeldi.
Evet.
Bir de artistik yapıyor orada. Evet gençler, kornerlerde çok iyi değilimdir. Ama denemekten hiçbir zaman çekinmedik. Aha, vur oğlum. Yapıştır. Oliver Kahn sen neysin öyle ya? Gol şansı ve gol.
Hayır. Hayır.
Dakika otuz dört.
Hayır abi ya.
Kim o? Messi mi lan o? Evet, Messi. Evet gençler, boş kale boş kale. Sonuç olarak gol attık mı? İki kere denedim. Üçünde gol attım. Yani çekirge bir sıçra, iki sıçra, üçünde golü bak. Vurdum döndü, vurdum döndü. Burada en sonunda sağ ayağıyla ee, skorda eşitlik geldi gençler.
İnşallah abi golü atacağım ben.
otuz dördüncü dakikada. Yani lige de mağlubiyetle başlamayalım değil mi? En kötü bir beraberliğimiz olsun. Dal oğlum önüne. Alver yap orada. Alver yap. Alver yapacağız da bizim oyuncular Alver'e gelmiyor ki.
Djokovic. Bekle.
Abi aldık topu. Aldık topu.
Abi.
Sağlık aradan.
Hayır.
Ve ikinci gol geliyor.
İşte bu be! İşte bu! Yeah!
Vinicius mi lan o?
Ya benim şansım niye yok abi ya?
Vinicius Junior. Su yapacaktı sanki ya. Sanki onun için gitti. Kylian Mbappe. Oğlum oğlum ne yapıyorsun? Ya aptallaştılar bak, momentum geldi bak. Bak momentum geldi. Gol yiyeceğiz herhalde. Yap bak, bak benim oyuncunun şurada yaptığı hataya bak ya. Bak. Şimdi bu adam kornerden gol atsa ne olacak? Kime yazacak bu gol? Öyle bir şey yok ya.
Abi çok çok güzel bir şey yapacağım.
Böyle bir şey. Evet gençler, rakibimizin biraz interneti sıkıntılı. Ondan dolayı kusura bakmayın. Birazcık donuk donuk izliyorsunuz maçı ama e, düzeleceğiz inşallah be. Ve Kylian Mbappe'nin vuruşuyla ikinci yarı başlıyor. Deşlan kim lan? Rice. Aldık. Abicim sakin. Bak biz öndeyiz. Rahat olun. Biz öndeyiz. Rahat olun. Rahat olun.
Hayır.
Hop. Çok güzel alverler. Çok güzel alverler.
Lan hayır abi.
Kaçıyor mu? Kaçıyor mu? Abicim kaçıyordun. Niye durdun Messi ya? Ya bu Messi tam koşuyor. Bir anda duruyor ya. Vermesin aşağıya pas. Vermesin aşağı pas. Şutla çekmesin.
Hayır.
Allah! Aa, önünden geçti.
Hayır. Hayır.
<laughs> Lan dedim gene yiyeceğiz gol herhalde. Hop. Çok iyi.
Ya hayır abi ya.
Çok iyi. En sevdiğim ataklardan biri. Aha geliyor. Vurmasın. Hayır.
Hayır abi. Ya kafayı yiyeceğim ya.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Aha senden çıktı.
Ya.
Mükemmel. Mükemmel lan, yiyorduk, şuraya bak ya. Şurada da gittik. Aha Orkun Kökçü gibi kaymışım.
Ya. <chuckles>
<laughs> Harbiden Orkun Kökçü gibi kaymışım.
Abi ya.
Evet, dakika seksen ikiye geldik gençler.
Of.
Hala iki bir üstünlüğümüzü koruyoruz.
Ya.
Sal, sal, sal. Çok güzel paslaşmalar. Hadi oğlum tek. Vurdum, gol mü? Allah. Yakından gitti. Evet, rakibimizin ee, son atakları diyebiliriz. Beraberlik için artık galibiyet onun için bir hayal oldu. En kötü buradan bir beraberlik çıkartmayı düşünüyor. Gençler bu arada benim oynadığım maçlarda uzatma da açık. Penaltılar da var.
Ya abi lütfen. Bu benim için bir hayal.
Hadi oğlum. Uf, geçti lan. Geçti de benim oyuncuya gelmedi. Hayır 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 hayır. Hayır. Ya bak momentum gelme momentum. Uf, çok iyi aldık be.
Abi ya.
Bravo bravo, çok güzel çıktık.
Hayır ya. Ya.
Uf, güzel de pası verdik. Ve bitti. Ve bitti, lige üç puanla başlıyoruz. Erencim seni tebrik ederim. Evet gençler, hızlıca maç sonuçlarını ekrana getiriyorum. Görmüş olduğunuz gibi Tezgah Spor deplasmanda B J K F C'ye üç atmış. Umut deplasmanda Şampiyon City'ye üç atmış. Ben kendi evimde iki bir yendim. Arizona kendi evinde bir sıfır yenmiş. Çekişmeli bir maç geçmiş gördüğünüz kadarıyla.
Turgay dört atmış kendi evinde Çağdaş'a. Ve gençler bu durumda ZITMIR eFootball Ligi puan durumunda oluşan puan tabelamız şu şekilde. Lider Turgay dört attığı için gençler, ikinci sırada Tezgah Spor var. Üçüncü sırada Umut F C var. Dördüncü sırada ben varım üç puanla. Arizona var beşinci sırada. İlk beş takım üç puan aldı gençler. Diğer altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncu takımda sıfır puanla ikinci maç gününe geçiyor. Evet gençler, yarınki maç takvimimiz şu şekilde. B J K F C ile Umut F C yapacak. Tezgah Spor Dragon City yapacak. Şampiyon City Beşiktaş'la yapıyor gençler, Furkan'la. Ben Çağdaş'la yapıyorum. Arizona Team Turgay F C ile yapıyor. Evet gençler, umarım videoyu buraya kadar beğenmişsinizdir. Bir ilki yapmaya çalışıyoruz sizlerle beraber. Sizden ricam videoya like atmanız, videoyu arkadaşlarınıza tavsiye etmeniz, videoyu paylaşmanız ve beni takip etmeyi de unutmamanız gençler. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.